Arkadaşlar merhabalar. Geldik fonksiyonlarda değer bulma test ikiye. Gelin birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda ne demiş? F iki artı üç bölü x eşittir x bölü iki x artı üç artı bir bölü olduğuna göre f bir bölü dört değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle bir şunun paydası bir. Burayı bir x ile genişletelim. Ne gelecektir? F iki x artı üç bölü x geldi. E burası da x bölü iki x artı üç geldi. Artı bir. Şimdi dostlar bakacak olursanız buraya ben t dersem burası ne gelecektir? bir bölü t gelecektir. Tam tersi. O zaman şöyle mi yazdık? F t artı F T eşittir. Düzeltiyorum. F T eşittir bir bölü t artı bir şeklinde geldi. Peki arkadaşlar t yerine ben ne yazacağım? bir bölü dört. Getirip yazarsam bir bölü dört. bir bölü bir bölü dört artı bir. Burası ne gelecektir? bir bölü bir bölü dört. dört geldi. dört artı birden beş gelir. Doğru cevap C seçeneğidir.
Fx fonksiyonu veriliyor. F A eşittir bir olduğuna göre A'nın alabileceği değerler kaç, farkı kaç olabilir? Şimdi bakalım. Yine şurasına A'ya eşitlediğimiz noktada burası bir oluyormuş. O zaman x eksi dört eşittir A dersek x gördüğümüz yere A artı dört yazacakmışız. Getirelim yazalım. F A eşittir. X gördüğüm yere A artı dört yazacağım. A artı dört eksi on bir eşittir birmiş bu. E şimdi bire eşitse getirin düzenleyelim. A kare artı dört A eksi on bir karşıya da bir atarsam eksi on iki eşittir sıfır gelecektir. Burası altıya iki artı eksi A A şeklinde açıldı. A buradan ikidir. A buradan eksi altıdır. Alabileceği değerler farkı kaç olabilir diye sorulmuş. Şimdi iki eksi eksi altı dersek sekiz olabilir. Ya da eksi altı eksi iki dersek eksi sekiz olabilirdi. Ama hangisi olabilir diye sorulmuş. Şıklarda olan E seçeneği sekiz doğru cevaptır. Geldik üçüncü soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu veriliyor. Buna göre yedi bölü üç üç olduğuna göre a değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burayı yedi bölü üçe eşitleyeceğiz. Yani bir bölü x artı a eşittir yedi bölü üç olacak. Aynı zamanda burasının da üç olması isteniyor. O zaman burayı da üçe eşitleyeceğiz. E getirin onu da eşitleyelim. X bölü üç artı bir eşittir üç geldi. Attık karşı x bölü üç eşittir iki. X buradan altı geldi. X altı ise getirin altıyı yerine koyalım. bir bölü altı artı a eşittir yedi bölü üçtür. A buradan yedi bölü üç eksi bir bölü altı gelir. Burayı iki ile genişlettik. on dört eksi birden kaç yapar arkadaşlar? on üç bölü altı yaptı. A değeri doğru cevap D seçeneğidir.
Geldik dördüncü sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu f dört x eksi artı bir eksi f dört x eksi bir eşittir sekiz x eşitliğini sağlamaktadır denmiş. F iki eşittir bir olduğuna göre f on değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım. Öncelikle şununla alakalı size bir tüyo vermek istiyorum. Burada arkadaşlar iki varsa, burada da on varsa. Şimdi küçüğü küçüğe, büyüğü büyüğe benzetecek cinsten gideceğiz. Şimdi küçük hangisi burada? dört x artı bir mi? dört x eksi bir mi? Bence dört x eksi bir. Burasının iki olabilmesi için, burasının iki olabilmesi için ne yapmam lazım? dört x eksi biri eşitledim ikiye. dört x buradan ne gelecektir arkadaşlar? üç. X buradan üç bölü dört gelecektir. X yerine üç bölü dört koyarsam, x yerine üç bölü dört koyarsam, getirin üç bölü dört koyun. F üç bölü dört koydum buraya. Bunlar gitti. F dört eksi burası ne geldi arkadaşlar? F iki eşittir. Kaç gelecektir? üç bölü dört koyduğumuzda iki kere üçten altı geldi. Tamam. Şimdi ben F dörtten kurtulmak istiyorum. O zaman burası yine küçük olduğu için burayı dörde benzeteceğim. F dört olacak. dört x eksi bir eşittir dört dersem dört x eşittir beş, x eşittir beş bölü dört geldi. X yerine beş bölü dört koyarsak buradan F altı eksi F dört, buraya da beş bölü dört koymuştuk. Bununla bu sadeleşti. iki, on geldi. Geldik bir de şurayı şimdi altı yapmamız lazım. altıdan kurtarmak istiyorum. altı olabilmesi için dört x eksi biri eşittir altı yaptık. dört x eşittir yedi geldi. X buradan yedi bölü dört geldi. yedi bölü dört koyarsam burası f sekiz eksi f altı eşittir. Ee, buraya da yedi bölü dört koyduğumuzda iki kere e, yediden on dört gelecektir. Ve son olarak arkadaşlar f on eksi f sekiz eşittir on sekiz olarak gelecektir. Taraf tarafa toplarsak, taraf tarafa toplarsak gelin toplayalım. F dört eksi F dört, F altı eksi F altı, F sekiz eksi F sekiz, F on eksi F iki eşittir. Bunların toplamı gelecektir. Toplayalım. E, yirmi yaptı. otuz, kırk sekiz yapacaktır burası. Peki arkadaşlar F iki de birdi. Eksi biri karşıya atarsam artı bir olur. kırk dokuz olarak gelir. Doğru cevap A seçeneği gelecektir dördüncü soruda.
Şimdi beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada tam sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyon verilmiş. F on eksi dört olduğuna göre f yirmi bir değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar ben burada a'ya on değerini vereyim. A'ya on değerini verirsem f on dört eşittir f on artı yedi geldi. on burada eksi dörtmüş. Buraya eksi dört olursa f on dört kaç gelecektir? üç gelecektir. Peki geldik. Şimdi a yerine on dört verelim. A yerine on dört verirsem f on yedi E, düzeltiyorum. F on sekiz eşittir F on dört artı yedi geldi. F on dört üç de arkadaşlar. Toplarsak kaç gelecektir F on sekiz eşittir e, on gelecektir. Peki A'ya on sekiz verelim şimdi. A'ya on sekiz verirsek on sekiz de burada verelim. F yirmi bir eşittir F on sekiz artı on geldi. E, F on sekiz ondu. on da buradan yirmi gelir. Doğru cevap E seçeneğidir.
F ve G fonksiyonları bu biçimde tanımlanmış. F iki x eşittir gx eksi iki eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi öncelikle f iki x'i istiyorsa f iki x'i bulalım. F iki x eşittir x gördüğümüz yere iki x yazacağız. iki x eksi iki çarpı iki x eksi dört bölü e, burası ne gelecek? üç geldi. Şimdi geldik e, diğer taraftan gx eksi ikiyi bulmaya. Gx eksi iki ne gelecektir arkadaşlar? X eksi iki çarpı x eksi iki artı birden x eksi bir çarpı x geldi. Bölü iki olarak gelecektir. İkisi birbirlerine eşitmiş. Getirin eşitleyelim. Şuraya iki parantezine aldım. X eksi bir geldi. Çarpı iki parantezine aldım. X eksi iki geldi. Bölü üç eşitmiş. Ee, x eksi iki çarpı x eksi bir çarpı x bölü ikiye. Şimdi dostlar öncelikle bunlar sadeleştirilebilir. X eksi birler sadeleştirirse x eşittir bir benim bir kökümdür. Unutmayın. X eksi ikiler sadeleştirilebilir ve o zaman x eşittir iki benim bir kökümdür. Unutmayın çünkü sıfır eşittir sıfır gelir. Buradan dört bölü üç eşittir ne gelecektir? X bölü iki. X buradan ne gelecektir? sekiz bölü üç gelecektir. E bir de sekiz bölü üç değerim var. sekiz bölü üç artı üç dersen dokuz, sekiz daha on yedi bölü üç olarak gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar unutmayın, şunları sadeleştirirken x eksi bir ile x eksi ikiyi zaten içerisinde çarpan olarak bulunduğu için bir yerine bir koyduğunuzda sıfır eşittir sıfır gelir. O yüzden buna dikkat ediniz. Geldik yedinci soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu x elemanı eksi üç, üç için fx biçiminde tanımlanmış. Tamam. Her x gerçel sayısı için fx eşittir x artı altı eşitliğini sağladığına göre f bin artı f bin bir toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ben diyelim ki e, size f biri sorsaydım bu aralıkta bir değerdi koyardınız çıkardı. F ikiyi sorsaydım bu aralıkta bir değerdi koyardınız çıkardı. F üç ama bu aralıkta değil. Ne yaparsanız üçten altı çıkartırsınız. F eksi üç bu aralıktadır derdiniz.
Yani bizim aralığımız ne kadar arkadaşlar? altı kadar. Niye? Düşünün. Şimdi f bir f yediye eşit. F yedi aynı zamanda f on üçe eşit. Nokta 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 bu şekilde bunu türetmek mümkün. Niye bir yazdınız? Buraya da bir yazarsanız yedi gelecektir işte. Bu şekilde devam edecek. O zaman biz ne yapacağız? bini altıya böleceğiz. bini altıya bölelim. bini altıya böldüğünüz zaman altı, dört, kırk. kırkta kaç defa? altı, otuz altı, kalan dört, kırkta altı defa otuz altı, kalan dört. Kalanımız dörtmüş. O zaman biz bunun için dörde baksak olur. E o zaman buradan kalan da beş olacaktır. Buradan da beşe baksak olur. Ancak dört ile beş de aralığımıza girmiyor. O zaman altı azaltalım. Eksi ikiye bakacağız. F eksi ikiye bakacağız. Bir de altı azaltırsak f eksi bire bakacağız. F eksi iki koyduğumuzda yerine f eksi iki koyalım yerine dört eksi eksi ikiden artı iki eksi üç geldi. altı eksi üçten üç gelir. Aynı zamanda f eksi bire bakacağız. Eksi bir için ne yapacağız? bir artı bir eksi üç geldi. Buradan da iki eksi üçten eksi bir geldi. İkisinin toplamı iki gelir. Doğru cevap E seçeneğidir.
Arkadaşlar geldik sekizinci soruya. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu her x gerçel sayısı için fx eşittir nx artı x şeklinde tanımlanıyor. Ft eşittir t eşitliğini sağlayan t değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar buraya getirip e, bir tam sayı aralığı koymamız lazım. N, n artı bir aralığında kalacakmış x dediğimiz değer. O zaman getirip koyduğumuzda buradaki değerimize hangisi olabilir diye bakacağız. Örneğin bir bölü iki değeri olsa, şimdi x bir bölü iki değeri olsa f bir bölü iki eşittir. Şimdi bir bölü iki bir ile arkadaşlar iki arasındadır dersek olmaz. sıfır ile sıfır koyarsak sıfır ile bir arasında gelecektir. sıfır ile bir arasında gelecektir. Şimdi o zaman en gördüğümüz yere sıfır yazacağız. En gördüğüm yere sıfır yazdım. sıfır çarpı x artı bir bölü iki gelecektir. E burası gider. F bir bölü iki eşittir bir bölü iki gelecektir. Arkadaşlar direkt C seçeneği doğru cevap deriz. Şimdi buraya baktığınız zaman vereceğim değer herhangi iki tam sayı arasında olmalı. Mesela sıfır ile bir arasında olmalı. İşte bir ile iki arasında olmalı. Şimdi ben buraya bir verdiğim zaman otomatikman x değerinin katsayısı bir oluyor ve iki x olmuş oluyor. O yüzden benim aslında fx eşittir x biçiminde bir fonksiyona ihtiyacım var. Yani birim bir fonksiyona ihtiyacım var. O yüzden ben sıfırı burada fark ettim. Getirdim. sıfır olabilecek şekilde sıfır bir aralığındaki bir değeri seçtim. O da bir bölü iki gelecektir dedik. Doğru cevap C seçeneğidir. Geçtik.
Sorumuz arkadaşlar fx biçiminde bir fonksiyonumuz tanımlanmış. Buna göre f dördüncü dereceden kök yedi yüz artı f yüz kırk dokuz bölü yedi toplamının değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bunun değerini bulalım. beşin dördüncü kuvveti arkadaşlar altı yüz yirmi beş yapar. E, bu altı yüz yirmi beşten büyük. altının dördüncü kuvveti de zaten büyük gelecektir. O zaman altı yüz yirmi beş ile e, bir sayı arasındaysa bu beş ile altı arasında bir değerdi burası. Arkadaşlar o zaman bu ifademiz beş küsuratlı bir değer. O zaman bunun minimum değeri beş, diğer değeri de altı gelecektir. E getirip ben n yerine beş koyarsam buraya beş artı ikiden fx ne gelecektir? yedi gelecektir bu fonksiyon için. Peki geldik bir sonraki soru, bir sonraki duruma. yüz kırk dokuz bölü yedi. yüz kırk yedi olsa yirmi bir olurdu. O zaman yirmi bir küsuratlı burası. yirmi bir ile bir sayı arasında, yani burası yirmi bir ile yirmi iki arasında olur. N yerine yirmi bir yazarsak yirmi bir artı ikiden kaç gelecektir? yirmi üç gelecektir. İkisinin toplamı kaç yapar arkadaşlar? otuz yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik onuncu sorumuza. M ve N sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu eşitliklerini sağlamaktadır. M bölü N oranı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ben burayı, burayı M'e benzetebilirim. Yani mx artı n'i nereye götüreceğiz? M'e. Arkadaşlar ben böyle eğer tam bir sayı vermiyorsa üç, beş, iki gibi bir değer vermiyorsa okla götürmeyi tercih ediyorum. Okun sol tarafındaki x'i yalnız bırakarak da bu işlemi sonlandırıyorum. Mx m eksi n olarak geldi. Her tarafı m'e böldüm. Bunlar gitti. X dediğim yere ne yazacağım? M eksi n bölü m yazacağım. Getirelim yazalım. Fm eşittir m bölü n çarpı m eksi n bölü m şeklinde geldi. Bunlar sadeleşir. M eksi n bölü n olarak gelecektir. E peki ikisi birbirlerine eşitmiş. N eksi m bölü n eşittir m eksi n bölü n olarak geldi. N'leri sadeleştirdik. Bunu karşıya atarsam iki n eşittir iki m'dir. Buradan m eşittir n gelir. Doğru cevabımız A seçeneği gelecektir. on birinci soruya geldik arkadaşlar. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları biçimde tanımlanıyor. M artı n değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar f m artı n kırk dokuzmuş. Getirelim buraya m artı n yazalım. O zaman m çarpı m artı n artı n kırk dokuzmuş. Getirdik buraya yazalım. M artı n yazalım buraya. O zaman n çarpı m artı n artı m eşittir kırk birmiş. Şimdi gelin bunları düzenleyelim aşağıda. Ne geldi? M kare artı mn artı n eşittir kırk dokuz. E, burası ne gelecek? N kare artı mn artı n eşittir kırk bir. Şimdi ikisini birbirlerinden çıkartırsak m kare eksi n kare bunlar gitti. Artı n eksi m eşittir sekiz gelecektir. Burası m eksi n çarpı m artı n'dir. Burası da eksi parantezinde m artı n eşittir sekiz gelecektir. M artı n parantezini aldık burayı. M eksi n eksi bir geldi. Eşittir sekiz. Şimdi arkadaşlar ya burası sekizdir ya burası birdir ya da tam tersi olacak. Ama dikkat edin burada pozitif tam sayılarda tanımlı dediği için burasının sekiz olması lazım. Ee, bu arada burası m eksi n olacak. M eksi n parantezini aldım. M artı n eksi bir geldi burası. Düzelttim. Şimdi o zaman ne gelecektir dostlar? M artı n eksi bir eşittir sekiz ise m artı n eşittir kaç gelecektir? dokuz gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru on ikiye. M tam sayısı olmak üzere fx fonksiyonu tanımlanıyor. Fx fonksiyonunun eşitliğini sağlayan m sayılarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar f'in içerisinde iki tane çizgi mutlak x verilmiş. Eşittir m kare artı bir olarak tanımlanmış. O zaman bunun yerine ne yazacağız arkadaşlar? M kare artı bir yazacağız. Yani fx eşittir iki x kare artı x eksi m kare artı bir gibi bir değer. Getirelim. Fm beşmiş. Getirdik m yazdık x yerine. iki m kare artı m eksi m kare artı bir eşittir beştir. iki m kareden bir m kare çıkarsa m kare artı m artı bir eşittir beş yaptı. M kare artı m eksi dört eşittir sıfır yaptı arkadaşlar. Eğer bir hata yapmadıysak. E, eşitliğini sağlayan m sayılarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bir şurayı kontrol edelim. M kare artı bir verdik ama bu eksiyi de arkadaşlar şuraya parantez içerisinde yazmam lazım. Buraya dikkat edelim. Şu eksi bir olacak. O zaman burayı düzeltelim. Bu eksi bir oldu. Bunu karşıya atarsam eksi altı olarak geldi. üçe iki artıya eksi m'e m. M buradan iki, m buradan eksi üç gelir. Sağlayan sayılardan birisi eksi üçtür. Doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Geldik on üçüncü soruya. on üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Doğal sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Tanım kümesini unutmadık. En doğal sayı bu şartı sağlayan toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar sıfır koyduğunuzda sıfırın karesi sıfırdır. E, burası ne gelecektir arkadaşlar? E, bir kareden bir gelecektir. E, x buradan sıfır değerini alabilir. Eşit olan değer alacaktır. O zaman f sıfır ne geldi bizim için? sıfır geldi arkadaşlar. Peki bir koyacak olsak burası bir yaptı. Küçük eşittir x. E, bir koyacak olursak buraya arkadaşlar ikinin karesinden kaç gelecektir? E, dört gelecektir. E şimdi fx değeri burada
benim için bir değerini koyduğum zaman e, bire eşit olabilmesi adına ne koyacağız dedik? bir koyacağız dedik. O zaman n değeri benim için bir oldu. F bir eşittir bir oldu. Geldik ikincisine. F iki değerini bulalım. Bunu hallettik, bunu hallettik. F iki değeri. Şimdi x yerine iki koyacağız. iki olabilmesi için buraya en azından bir vermek zorundayım. Buraya bir verirsem ikinin karesinden dört gelecektir. O zaman f iki değeri benim için arkadaşlar bir geldi. F üç değerine bakacak olursak bu, bu aralıkta olduğu için yani üç koyduğumuzda burası bir olacak. Burası ikinin karesinden yine aynı şekilde bir gelsin. F dört dediğimiz zaman ne gelecek arkadaşlar? F dörde bakalım. dört dediğim zaman ee, hangi sayı geliyor? Burası dörde eşitlik olmayacak. Bu sefer iki demem lazım ki ikinin karesi dört gelsin. dört olsun. Burası da üç artı birden dokuz gelsin. Yani burası artık iki olmuş oldu. Ta ki nereye kadar gidecek arkadaşlar? dokuza kadar gidecek bu da. Yani ben buraya F sekiz yazsam bu da ikiye eşit olacak. Peki üç yazdığımda artık kaça eşit olacak? Gelin bakalım. Şurayı sileyim yine. F üç yazsam arkadaşlar buraya. Ee, üç olabilmesi için şuraya üç yazarsak e, buraya artık verebileceğim değer e, kaç olmalı? iki versem şey, düzeltiyorum. dokuz olduğu durumu soruyorum. dokuz olduğu zaman buraya üç kare vermem lazım ki burası yine on altı gelebilsin, eşitlenebilsin. O zaman F dokuz dediğim değer üçmüş. Bu da ta ki nereye kadar? F on beşe kadar. F on beş üç geldi. on altı olduğunda ne yapacağız arkadaşlar? dört olacak. F on altı dört geldi. F yirmi beşe kadar. F yirmi beşe kadar yazarsak arkadaşlar bu kaç gelecektir? Ee, F yirmi dört diyelim buraya. dört geldi. F yirmi beşe kadar olsa beş olacak. F otuz beşe kadar arkadaşlar kaç gelir bu? beş geldi. F otuz altıdan sonra kaç gelecek? altı gelecek. Ta ki F kırk dokuza kadar. F kırk sekiz altı geldi. F kırk dokuz arkadaşlar yedi gelecektir. F ellide yedi geldi. Şimdi hepsini bulduk. Kaç tane olduğunu bulalım burada arkadaşlar. Gelin bakalım. sıfır sıfır zaten işim yok. Birden kaç tane var arkadaşlar terim sayısı olarak? bir çarpı üç geldi. Tamam. Burayı hallettik. ikiden kaç tane var? sekiz eksi dört, dört yaptı. Bir daha beş yapar. beş tane yaptı. iki çarpı beş gelecek arkadaşlar sekize kadar. dokuzdan on beşe kadar on beş eksi dokuz arkadaşlar altı yaptı. Bir daha yedi yapar. O zaman üç çarpı yedi geldi burası. Bunu da yazdık.
Ee, on altıdan yirmi dörde kadar sekiz bir daha dokuz yaptı. dört çarpı dokuz gelecektir. Ee, yirmi beşten otuz beşe kadar on bir tane terim var. on bir çarpı beş yapacak. Artı otuz altıdan kırk sekize kadar on iki on üç tane terimimiz var. altı geldi. Ee, iki tane de yediden on dört gelecektir. Şimdi gelin bunları bir güzel hesaplayalım arkadaşlar. bir kere üç, üç artı on artı yirmi bir artı otuz altı artı elli beş artı on üç çarpı altı dedik, yetmiş sekiz yaptı. Artı on dört. Şimdi yetmiş sekiz ile on dördü toplayalım arkadaşlar. doksan iki yaptı. Artı elli beş dersen yüz kırk yedi yaptı. Artı otuz altı dedim. yüz seksen üç artı yirmi bir iki yüz dört, on daha iki yüz on dört artı üç iki yüz on yedi yaptı. Doğru cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar çok keyifli bir soru olmuş. Tam bir, e, sınav sorusu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.